Evet arkadaşlar, Ersel abi kanalına hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Yanımda bu sefer Murat var. Murat, hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Evet. Kupa kasacağız arkadaşlar.
Hadi başlayalım kanka.
Başlayalım. Murat'ın hesabı da çok iyi arkadaşlar. Onda da bayağı iyi Leon kostümleri var.
Hadi kanka.
Başladık.
Başla oynayalım, kupa kasmak.
Arkadaşlar, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İki gündür görüşemiyorduk. Sizler nasılsınız? Ben arkadaşlar, son videoyu izleyenler zaten sesimden anlamıştır. Birazcık hastaydım. O yüzden video gelmiyordu. Ama artık tabii ki düzenli olacak olarak yine gelecek arkadaşlar. Murat, demek istediğin bir şey var mı?
Efendim kanka?
Demek istediğin bir şey var mı?
Yok yok. Aa, öldüm ha. Alırsınız be.
<laughs> Alırız.
Özür dilerim.
Yo, önemli değil oğlum. Herkes hata yapar.
Yani Ersel'in kanalına abone olun, çok iyi bir insan.
<laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Ya teşekkürler Murat. Arkadaşlar, çok isterseniz yarın da Murat'la vs attım videosu gelir. Evet. Şöyle. Oho.
Aa, oğlum trene öldüm ya.
Bu tren çok gıcık bir şey zaten. Tren çok gıcık bir şey arkadaşlar. Bir de trenli mod gelmiş. Az önce de ben bir arkadaşla video çektim. Ama bazı teknik sıkıntılardan dolayı o video gelmeyecek arkadaşlar.
İsmail deme.
Evet. Nereden bildin ya? Allah Allah. Video başında hiç konuşmadık kesinlikle. <laughs>
Aa, aya bak, trene gıcık oldum ama.
Ben de trene öldüm az önce.
Hayır. Helal helal helal. He, bravo. O öldü be. Yes, çok iyi oldu.
Oğlum, Mortis de oradan çıkamaz ki. Bibi de oradan çıkamaz ki.
Çıkamazlar. Haha.
<laughs>
Bravo beyler.
Sana da bravo. Sana da günaydın.
Oo, Yusuf da geldi arkadaşlar. 3 kişiyiz artık. Zıng zıng zıng. Destansı. Hadi ya. Bu emoji çıktı. Evet, Yusuf da geldi arkadaşlar. Yusuf'un şöyle ID'sini bırakıyorum. SS alın. Arkadaşlık isteği göndermek için. Kendi ID'mi de bırakayım. Profile giremiyorum. Kendi ID'm. Evet, şöyle SS alırsınız. Murat'ın ID'sini de hemen gösteriyorum. Bir dakika. Evet, SS alın arkadaşlar.
Ersel kanka, video bittikten sonra bana haber ver, sana bir şey soracağım.
Tamam. No problemo. Hadi. Şimdi ben ne seçsem, ben ne seçsem. Stu'dan devam. Stu 400 kupa olacak. Kasta bir şey yok arkadaşlar. Rastgele kupa kasıyorum. Evet, Murat'tan Leon kostüm şov izliyoruz şu an.
Haha.
Editör, burayı zoomlarsın. İnşallah benim sesim geliyordur. Ama geliyordur ya. Bence benim mikrofonum beni duyuyordur değil mi beyler?
Geliyor geliyor. Ben duyuyorum seni şu an.
Mikrofonum seni de duyuyor. Ben de seni duyuyorum. Ama mikrofonum beni duyuyor mu? Murat bu arada bir kişi treni öldü. Sen öldürdün diye saydı, haberin olsun. Üste gördüm.
Aa.
Editör zoomlarsın orayı.
Kanka ölüyorum ölüyorum. Öldüm ya.
Nasıl öldün? Trene değil mi?
Trene çarptım ama sonra adam öldürdü ya.
Ha. Yarın sen de vs atak mı?
Olur, atarız. Sınav haftası bitti ya, kurtulduk ya.
Aynen. Ha bu arada arkadaşlar sınavlar nasıl geçti yorumlara yazın.
Ya
Sen yine trene öldün. Şu duvarları kırayım da bir daha trene ölmeyek. Evet, şu an Yusuf atladı. Yusuf aldı gidiyor. Ama o kim göremiyorum. Murat Murat Murat, sen şu çalıya geç, ben de alacağım.
Ben de alacağım. Öleceğim. Oho, ben aldım. Skak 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 skak, gel bakayım Akto. Hayır. Bu arada arklar PUBG'ye yeni mod geldi, gördünüz mü? Ben daha hiç girmedim.
Bravo.
Oha! Yusuf ne oynadı? Yusuf kendini geliştirmiş. Stüdyo 4 kupa oldu.
Kanka. Kanka.
Heh.
Ben telefonu kapatayım mı?
Sen bilirsin.
Bir dakika, mega kutu açacağım şu an. 9 yazdı. Bir şey çıkmadı.
Ya ah be. Keşke bir şey çıksaydı. Şimdi o zaman bari bir hedefimizi gerçekleştirelim. Ben arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bütün karakterlerimi şöyle göstereyim. Grom hariç 100 kupaya kasıyorum. Gördüğünüz gibi 100 kupadan daha düşük bir karakterim yok. O yüzden şimdi Grom'u 100 kupaya çıkaracağım. 29 kupa, onu 100 kupa yapacağım. Onu 100 kupa yapınca videoyu bitiririm herhalde.
Kanka.
Heh.
Ben telefonu kapatıyorum, tamam.
İyi tamam. Hadi bay bay. Kanala demek istediği bir şey var mı son kez?
Ama oyuna devam edeceğim yani.
Tamam. Kanala son kez demek istediği bir şey var mı?
Yok kanka. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz bro. Evet. Murat gitti arkadaşlar. Şimdi ben tek devam edeceğim. Yarın da Murat'la yüksek ihtimal vs atarız. Evet. Grom'u 100 kupaya çıkartalım şimdi. Murat bayağı iyi oynuyor arkadaşlar. Oynayışını 10 üzerinden değerlendirin. Ama ben de fena oynamıyorum yani. Öldüm birader. Canım gitti. Evet. Şöyle şuradaki yükleri alayım. Murat ölmüş bu arada. Murat Bela abi. Dynamike sen de yakıncı değilsin. Ben de yakıncı değilim. Aa bizim Yusuf da öldü. Net öldü bu arada. Net öldü. Yusuf ölmesi. Öldü, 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 öldü. Oha ölmedi. Lan nasıl ölmedi? Bizim Murat ölecek ama. Tahmin etmiştim.
Murat oyundan çıktı galiba. Normalde şimdi düşük kupalı savaşçılar gelmesi lazım. Ama bayağı yüksek kupalı savaşçılar geliyor. Çünkü arkadaşlarım yüksek seçti. Evet, bensiz yükleri almışlar. Canım 3000'de kaldı arkadaşlar. Bensiz niye yükleri alıyorsunuz LN? Murat bu abi. Murat bu abi. PUBG'ye yeni mod gelmiş. Acayip iyi. Yeni Povin falan vardı en son gördüğümde. Şimdi buradan çıkınca onu oynayacağım arkadaşlar. Ama benim bunları almam imkansız gibi bir şey yani. Evet, imkansız. Edgar ben seçeceğim bu arada. Ben Edgar'la daha iyi oynuyorum çünkü. <laughs> Murat tren öldü yine. Nedir bu Murat'ta trenden çektiği arkadaşlar? Haksız mıyım diyecektim. Kupa sayımı gördüm, durdum. 11.599 ne? Bir puanı nereden kırdın? Oha! Kostüme bak! Kostüme bak! Oha! Oh my god bro! Oh my god! Bu Frank alsın, ben Edgar alayım. Şöyle bir de Doktor Edgar. Of, mükemmel oldu takım. Ben Edgar'la sıralamadayım bu arada. Yani sıralamada olmam lazım. Kit kademe max. Bizde kit yok, adamlar kiti maxlamış. Şu an var ya, acayip iyi, ben böyle 1000 2000 kupa kasarım. Kadroya baksana, bir Frank canı 14.800, bir Edgar, bir de Mortis. Ama kostümler. İmparator YTB gelmiş. Aynen kardeşim, ben de Sasuke. Öldürüyordum bak, canı bir. Hesabına bakacağım bu arada İmparator YTB'nin.
Onun canı bir. Hayır, kaç kaç kaç. Bu arada bu gerçek imparator olabilir ha. Gerçek imparator olabilir ve beni tanıyor olabilir. Diyeceğim, beni nereden tanıyacak? Ben o kadar ünlü değilim. Ama kanalıma abone olursanız ünlü olabilirim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu arada Murat Leon seçseydi şu an. Hadi lan. Hadi hadi hadi. Ya. Şaka gibi. İnanamıyorum. 4 takım var ya. RZM 74. Aldım onu. Bunu aldım. 2. Hayır yapma. Öldüm. 3. 3'te eksi yiyor muydun? Yiyordun. Oha! Arkadaşlar 995'e düştüm, çaktırmayın. Hayır olamaz. Benim kasmam lazım orada. Bak. Bro sen. Oy tamam tamam tamam. Mükemmel bu arada. Mükemmel ekip bu arada. Ben geri düştüm ya, beni çıkartın. Beni çıkartın. Beni çıkartın. Beni çıkartın. Ne olur beni çıkartın. Hadi. Beni yukarı çıkartın beyler. PUBG'de adım Bali Ersel. Arkadaş ekleyin beni. Beraber oynayalım PUBG'de. Yeni modu çok merak ediyorum. Ama neyse, şimdi konumuz bu değil. Aa, bir şeye bakmadık. İmparator gerçek imparator mu diye bakmadık. Ama bence gerçekti. Murat Bela abi oyundan çıkmış. Murat harbiden Bela abi. Şimdi ultim doldu. Kalkanla beraber birisine ultiyi basmak istiyor. O yapma. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Kesinlikle burada kimse yok. Hihihi yedi. Hadi beyler gidin dalın beyler. Gidin dalın beyler. Gidin bana yük kırın. Bana yük kırın. Bana yük kırın. Gidin bana yük kırın. CR7'nin canı bir. Atlayabilir miyim? Atlayamazmışım.
CR7'nin 13 yükü var. Acaba atlayabilir mi? Yusuf X Erso mu? Hayır yapma. Yapma. CR7. CR7 geliyor. CR7. Aa, arkadaş oldular bizimkiler. Oha. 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 Ya yapma, Zehra öldü. Bu Murat abi. <laughs> Murat'ın çektiği nedir? Oo. Bu sefer videoyu kısa tutacağım arkadaşlar. Bakayım video kaç dakika? 16. Kısa video. O zaman 20'de tamamlayalım. Hadi bir maç daha. Aa, iptal iptal iptal. Bir maç daha gireceğiz. Aa, iyi oyunda diyor. Çıkıyorlar mı yoksa? Şöyle. Evet, kostüm VS'sine geldik arkadaşlar. <laughs> Evet, son maçımız. Bu sefer videoyu uzun tutmayacağım zaten. Hayır. Bunu bitireceğe yeni moda bakacağım. İnşallah güzeldir. Hayır hayır hayır, olmaz. Murat Bela abime, Murat abime saldırmayın. Aa, öldüm öldüm. Öldüm. Öldük ki. Öldük ki biz eksi 800 bin yedik ki. Evet arkadaşlar, bu son maçımız olmamalı ya. Bence bu son maçımız olmamalı. Arklar. Baya biraz kızayım. Kızgın emoji nerede? Biraz kızgın emoji atayım ki anlasınlar kızgınımı. Heh. Ben Crow. Oy. Severiz kanka. Crow 900 kupa bir video izledim. O videoda diyordu ki Crow boşuna kasmayın, 1000 kupa yapamazsınız diyordu. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yapamadım. Yapanlar varsa tebrikler. <laughs> Uhu, oh my god.
Oha. Şimdi bak Crow şöyle iyi. Şöyle döne. Hadi dönün. Dönün hadi dönün. Hadi dönün hadi. Hadi dönün. Niye kimse dönmüyor? Kimse dönmeden. Kimse dönmeden. Kimse dönmeden. Hayır hayır hayır. Onu yapamam. Yapamam. Nasıl? Ama nasıl? Bu trenli mod çok kötü bu arada. Trenli mod aşırı kötü. Trenli modu kim yaptıysa buradan ona selam gönderiyorum. O anladı. Hayır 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 olmaz. Hayır hayır hayır. Şaka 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 şaka. Kızın fotoğrafı Dubai'deyse. Ha ben tren bizi sıkıştıracak sanıyorum. Deneyelim, deneyelim, tartışalım. Sıkıştırmıyor. İki takım arkadaşın daha yok edildi. Korsan Bibi. Ben öldüm ki. Ben öldüm ki. Beyler biraz hızlı gelin ama ya. Siz de ne yavaş geliyorsunuz. Çok şükür. Burada ölmekten geberiyordum. Hayır yapma. Hayır. Hayır olamaz. Speed. Buraya ihtiyacım var. 5089'a düştük. Bu nasıl bir şey arkadaş? Olsun. Daha uzun video çıkıyor işte. Bakayım kaç dakika olmuş. 20 dakika. Tamam, 21 dakikalık video yapacağım. Neden bilmiyorum. Bu son maçım. Kazansam da kaybetsem. Büyük ihtimal 2 gün daha video gelmeyecek. Ama erken konuşmak istemiyorum. Çünkü sesimden anlayabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Aa, az önceki yine şeye doldu. Bir dakika. Benim oraya zoom yapmam lazım. Hayır. Oraları zoomlayamayabilirim bu arada. Evet, zoomlayamayacağım. Çünkü benim editörüm yok. Hayır. Bunu yapamam. Oy. Bir kill. Oğlum ben. Oo, 2 kill. Hadi kill sayaç. Tepede kill sayaç olsun. <laughs> Kill sayaç bir daha çalışmayacak. Beyler kill sayaç bir daha çalışmayacak, haberiniz olsun.
Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Öldü ki, öldü ki. Sen öldün ki, nereye geliyorsun aslanım, öldün ki sen. La sen ölmedin ama. Belki de ölmüştür. Belki de ölmüştür arkadaşlar. Ben bir takımı temizledim az önce. Hepsini ben temizledim. Crow'la bayağı iyi oynuyormuş. Yusuf, iyi ki bana Crow seç dedin bro. <laughs> Oğlum takım kendi kendine öldü. Bir takım kocam. Aa, beni kim susturdu? Kim beni susturdu? Beyler, susturulduğum için öldüm. Kusura bakmayın. <laughs> Bu Otis dünyanın en gıcık karakteri artı bir bu arada. Otis susturuyor ya. Benim arkadaşım oynuyordu bir kere. Ha, VS'de Ahmet oynuyordu. Hatırlamadınız mı Otis'i? Oradaydı oradaydı, tamam. VS'de Ahmet oynuyordu. O Otis dünyanın en gıcık karakteri bu arada. Evet ama kazandık, sıkıntı yok. No problemo. 899 böyle bırakacağım, gıcıklık değil mi? Bu 96 ama. Hadi bir maç daha. Hadi lan bir maç daha. Düşünsenize yenildiğinizi. Bir daha oynamam ki yenilirsek. Hatta yenilirsek direkt oyunu silerim. Hatta o yüzden yüksek kupalı karakter seçeceğim. Yüksek kupalı, yüksek canlı yanlış, yüksek kupalı doğru. Aynen kardeşim. Oo, Ali. Ali miydi onun adı? Benim oyun bilgim sıfır. Değil. Of, full bot gelmiş. O sırada botlar. Du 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 du. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bak, ulti batıyorum, zınk. Alıyorum. Atıyorum. Ondan sonra yine alıyorum. Ama yine atmıyorum. Uhu, oh my god. Çünkü ultimi bunlara atacağım. O kapana giren herkes ölecek. Beyler, Dynamike beni aldı. Ben Dynamike'ı daha çok başka yerlerde kasıyorum. Murat Bela abi kaç. Abi kaç. Aa! Abi diyorum, benden küçük. Yani bilmiyorum yani. Oğlum bu baya, yapma lan. Yapma oğlum. Ha tamam.
Oğlum ölme, ölmeyin bak. Ölmeyin. Oyunu siliyorum. Ama ben dördüncü ol. Oo şeydi. Dördüncü olursak demiştim de. Bak tam 96 1600 tam. Kaçmış? Maksimumun üstüne geçelim. Kaçmış maksimum? 601. Bir kupa için bir maç daha gireceğim. Arkadaşlar gireceğim. Evet, bunu yapacağım. Çünkü neden olmasın? Ha, Meg seçeceğim. Meg'in bir anısı var bende. Ama acı bir anı. <laughs> Şaka yapıyorum. Gayet de tatlı. Uhu, full bot gelmiş. <laughs> Bir kere daha öyle dedim. Üçüncü olduk. Şu an sadece bir kupa için bu arada. Şu an sadece bir kupa için oynuyorum. İnşallah birinci falan oluruz da. Demek ki oynadığım maç boşuna gitmez. Adamlar durdukları yerden kill kasıyor birader. Gelin lan buraya. Benim boyum trenin bir vagonundan daha büyük var. Biz ne ara 8 yük olduk? <laughs> 2000 vuruyor. <laughs> Biz ne ara Uhuhu 800 olduk diyecektim. Diyecektim diyecektim, yapma yapma yapma. Uhu, ben aldım. Ben aldım. Öldüm. Ölmedim. Aa, bunun içinde bir tane daha adam var. Doğru. Ben ölmem ki, ben ölemem. Efsaneler ölmez. Bura efsaneler ölmez. Efsaneler ölebiliyormuş. Efsaneler ölebiliyormuş, bunu öğrendik. Gel, temizledik temizledik. Tamam, birinci olduk. Net birinci olduk abi. Bu arada tren sizi sıkıştırıyorsa hareket ederseniz daha çok canınız gidiyor. Haberiniz olsun. Küçük bir bilgi. Gel gel gel. Sen kime kafa tuttuğunun farkında mısın? Ben koskoca Ersel'im. <laughs> Yani Ersel abi kanalının sahibiyim. Adamın F olmasını beklemiyorsunuz. Bunlar buradan çıkamaz bu arada. Bunlar buradan çıkamaz ki. Çıkarmış. Erken konuşmamak lazım. Hadi la. Oğlum bir canı kaldı ha. Çok şükür. Evet, 25 yükle bu maçı da bitiriyoruz ve birinci olduk. Bence mükemmel.
Ben Mac kasmıyorum. Ben Mac kasmıyorum ama olsun. Evet, 610 da bırakalım. Evet arkadaşlar, Ersel abi <laughs> giriş yaptım yanlışlıkla. Kes burayı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.